Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuzu. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2004 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye? Nasıl toplanmalı? Nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli? Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızda tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası, dolarda, gümüşte, ons'ta gündemde neler var? Nasıl etkileyecek piyasayı? Borsa neler oluyor? Hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun özel istekleriniz Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz. Hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında da devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza, kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım ve Yotech ile devam edersek şirket tarafındaki teknik bağlamda her türlü göründü pozitif olmaya devam ediyor. Şirketimiz tarafında bu hafta izleyeceğimiz teknik yeni fiyatımız trend desteğimiz e, olacak. Bunu da 50 günlük hareketli ortalamamız tabii ki desteklemekte. Herhangi bir teknik sorumuz öncelikle yok. 20 günlük ortalamanın altında kalmayan hala 50 günlük ortalamanın üstü fiyatlayan 100 günlük 200 günlük ortalamalar olsun trendler olsun her şey gayet güzel ilerliyor da hala güzel. El ederinin altına salmadığım için güç kaybı da yaşanmaz. Yahut tüm genel itibariyle bakıldığında teknik ve trendleri iyi ilerlemekte olduğunu söyleyebiliriz yani. Ne zaman şirket bozulur derseniz bu sorunun cevabı nettir. Şirketin momentum kaybı için ve bozulması için iki tane olay vardır. Bozulma noktası şirkette 195-205 aralığına denk gelmektedir. Momentum noktası diye ifade ettiğimiz seviye ise şirkette 225-230 aralığına denk gelmektedir. Bu 225-230 fiyatlamasının altına salmadığımız sürece Yalıtak şirketinde önümüz hep açık. Momentum kaybetmek sizin hep yukarı elimlere sürdürmeye devam ederiz diye anlatırız. Bu da bizim 258'e, 269-270'lere ve 285'e doğru bir ilerleyiş, bir eğilim, bir oraya doğru bir hareket tekrar anlamına gelebilecektir. Bilginize 285'e açarsak hatta rekor tazeler 300'e bile gidebilir. Bu yüzden ben herhangi bir sorun görmüyorum. Önümüz hala açık. 225 230 seviyesinin altına salmadıkça da daha da devam edecektir. Yürür, sorun yoktur deriz bilginize. E, yeter ki burasını patla, patlatırsan olur momentum kaybeder. Momentum kaybı da hedefte doğru ilerleme, ilerleme e, durumunun askıya alınması, şirketin çözülmeye başlaması, yani zayıflaması. İşte aşağısı boş 225 anda ondan sonra 205'e kadar 215 de var, 205 de var, 195 de var var. Nerede durur? Tam olarak kestirmek zor piyasaya bağlı o zaman. O yüzden burası patlamamalı diye ifade ediyoruz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. ...konu teknik analiz. Bunlar dışındaki... portföylerimiz, günlük haftalık... ...aylık cazip teknik analizlerimiz... ...özel algoritmik taramalarımız... ...borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz... ...explore üzerinden özel... ...matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz... ...hepsi ve bunun gibi birçok konu... ...10 binden fazla video ile... oynatma üstündeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına... ...buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de... ...bunları eş zamanlı paylaşmaktayız... Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek? Bu senetler hedeflerin olacak. Beklentiler neler? Hikayeleri neler? Bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'a nereden giriş yapacağız? Bunlarla ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de aynı zamanda fon yatırımlarımız gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kalan yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza günlük haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim. <laughs>